Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir video ile karşınızdayız beyler. Alpine'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün beyler bayağı işimiz var. Bayağı bir hani silaj işimiz var. Silajımız büyüdü. Daha doğrusu beyler mısırımız büyüdü ve o mısırı artık silaj yapmamız lazım. Ama böyle bayağı bir sıkıntımız var o konuda. Çünkü beyler silaj yapmamız lazım artık o mısır ama bizim silaj makinemiz falan, silaj biçer falan hiç yok. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz diye böyle düşünürken beyler aklıma geldi, bizim kuzenler beyler silaj işiyle falan uğraşıyorlardı. Ya onlara bir danıştım, dedim hani böyle böyle bir şeyler ateşleyebilir misiniz bize falan. Ve onlar da beyler sağ olsunlar bize şöyle bir şey göndermişler. Baba şuna bak, şuna. Şuna baba. T7070 beyler. Bize bir tane T7070. Bir tane böyle Pöttinger beyler. Bir tane şey böyle silaj biçer döveri sıra bağımsız. Bir tane de böyle bir romok göndermişler beyler. Ben daha ufak bir şeyler hani böyle fazladan hiç kullanmadığınız eski bir şey varsa diye hani gönderirseniz diye şey yapmış, söylemiştim beyler. Adamlar bize bunu göndermiş. Bu sabah gittim beyler, trenden bunu aldım. Ve işimiz bitince de tabii ki de beyler deposunu fullleyip yine trene götüreceğim ve trenle Türkiye'ye geri göndereceğiz bunu. Ama bugün beyler bayağı güzel işimizi görecektir bu bizim. Hani böyle baksana şu heybetine abi, yani biz burada en büyük traktörümüz 150 beygir şu beyler. Hani bundan ya şunun boyutunun farkına baksana, çok çok efsane bir şey. Bunun böyle efsane bir sesi de var böyle, daha böyle biraz böyle hafif hafiften böyle alttan ciğerli ciğerli gelen bir şey de var, sesi de var. Tabi bunun beyler egzozu şu an stok yani, egzozu falan çıkarırsa tabii de daha da efsane bir şey yapar, sesimiz çıkar ama stok egzozu da beyler böyle bayağı farları marları var. Hani geceye kalırsa silaj, gece de böyle çok rahat çalışabileceğiz, o kesin. Ayrıca de şöyle korna koymuşlar. Böyle bir kamyon kornası mı, gemi kornası mı ne bileyim, öyle bir şey koymuşlar böyle. Garip bir kornası var bunun. Ama bayağı beyler şey böyle makine heybetli. Tabii ben beyler birazcık şeyden trenden aldığım zaman makine gelince biraz böyle işte ayarlamalarını falan yapmam gerekti. Böyle birazcık şey tarlada denedim. Ayarlama falan yaptım. Şu an beyler şeyimiz, biçer döverimiz adam akıllı çalışıyor. Bayağı güzel bir şekilde bugün hızlı hızlı silajı halledeceğiz diye düşünüyorum beyler. Şöyle bir hemen bir durayım beyler, ben bir Osman'ı gidip bir doyurayım. Osman'ın bugün yemeğini vermedik. Gel koçum Osman. Gel koçum, ye sen o yemeğini. Ben hadi gidiyorum silaja. Hemen beyler gidelim silaja. Mısırımızı silajımızı halledelim. Ama beyler baba direksiyonu çek, sinyali ver. E baba şunun içine bak be. Hani şunun içine bak baba. Yukarıdan böyle farları görüyoruz, böyle led farları. Makine jilet beyler. <laughs> Yani bir şey demek istiyorum mu? Yani makine çok güzel. Bayağı güzel. Ya şurada böyle denemiştim ben şeyi. Biçer döveri. Bu makineyi ayarladım falan. Bunu güzel ayarlamışımdır beyler. En son güzel çalışıyordu makine. Hemen şöyle bir açıyoruz. Öğrendim de biraz şeylerini. Hani nereden ne yapılıyor falan öğrendim. Şöyle boruyu açıyoruz beyler ilk önce. Boruyu açmamız lazım. Açıyoruz boruyu baba. Açılsın diye bekliyoruz böyle. Heh. Sonra beyler böyle çalıştırıyoruz bunu. Aşağı indiriyoruz. Tamam ve böyle böyle çalışmaya başlıyor bu ve silajımız dolmaya başlıyor beyler. Ve böyle işte böyle böyle silaj bununla yapacağız beyler ama şey yani bir şey söyleyeceğim beyler, makine çok kuvvetli. Yani gerçekten çok kuvvetli. Bizim bu dik tarlalar, bizim böyle şeyli dikli tepeli tarlalar var ya beyler, mesela şu an burası bayağı şey böyle tepeli falan. Ya makine duymuyor abi. Yani çatır çutur çekiyor beyler, hiç duymuyor. Yani mesela burada çok büyük bir dik bir yer var beyler. Şimdi burayı göreceğiz. Yani hiç duymuyor yani, öyle bildiğin maksimum hızla çekiyor şu an.
Bayağı beyler böyle yardırıyor makine. Yani öyle çok böyle yavaşlama yok, zorlandım yok falan öyle şeyler yok yani. Makine çekiyor abi. Hop şuradan şöyle geçelim. Lastiği birazcık vurduk ama olsun, sıkıntı yok. Evet, köşesini vurduk, bir şey olmaz. Böyle böyle bu tarladan böyle silaj yapacağız. Silajdan da bu arada verim çıkıyor gibi beyler çünkü. Yani verim çok iyi değilmiş ama yani yine de bayağı silaj çıkıyor. Baksana 4000 litre oldu bile. Daha tarlanın yani bir şeridini gittik daha. Bayağı bir silaj buradan çıkacak gibi gözüküyor beyler. Bakacağız artık yani. Hayırlısı diyelim. Ama beyler bayağı bayağı güzel makine. <laughs> Yani bir şey diyemeyeceğim. Yani makine efsane ya. Sağ olsunlar gönderdiler. Tabi beyler de biz de yani bunun altında kalmayız yani. Biz de şey yaparız, yardım ederiz derdi ama bayağı güzel makine. Çok güzel işimizi görüyor beyler şu an. Keyifli de. Keyifli de adamlara eski bir şey, eski böyle külüstür kullanmadığınız bir şey varsa böyle çalışan dedik. Adamlar bize T7070 göndermiş abi. Böyle bir şey var mı beyler ya? Tamam. Böyle durduruyoruz bunu. Sonra böyle dönüyoruz. Bunu tabii biraz böyle dönmek falan sıkıntı oluyor beyler. Çünkü uzun makine yani. İşte şey römork mömork falan. Sıra bir şey derken, traktör derken bayağı uzuyor şey makine ama bayağı güzel çalışıyor beyler böyle. Bakın. Abi düzlükte baksana ya. Yani şu an kaç kilometre beyler? Şu an beyler 14 kilometre falan çalışıyoruz. Yani 14 kilometre silaj biçiyoruz abi. Var mı böyle bir şey? Bir de sıra bağımsız yani tek sıralı falan değil. Bayağı işte 3 sıra falan götürebiliyor. Doğru ayarlarsınız beyler. 3 sıra falan götürebiliyor bu. Bayağı güzel makine yani. Efsane bir şey. Efsane bir şey beyler. Yani makine çılgın. Makine jilet. Karşıda beyler bizim içeride var. Onu da ben şey saldım. Bir tane işçi kere aldım. İşçiye saldım. İşçi onunla biçiyor. Şimdi dolmuş galiba beyler. Gidip onunla benim bir ona da benim bir bakmam lazım. Ne yapıyor ne ediyor diye. Şurada bir ağaç var. Şöyle biraz sağa kayacağız beyler mecburiyetten. Yani birazcık orada birkaç mısırı ezdik ama o kadar olacak yani. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı değil beyler. O kadar. Bir iki mısır ezmişiz bir şey olmaz baba ya. Makineye baksana sen ya. Sen makineye baksana abi. Nasıl ezmeyelim ya? Canavar gibi makine var altımızda. Burada da bir ağaç var beyler. Şöyle bir yavaştan. Şöyle geçersek tamam. Tamam. Çok güzel beyler. Çok güzel. Burada birazcık kabini vuracak tabii. Yapacak bir şey yok. Çalıları vuracak. Yani farları marları kırmasın da. Yani benim başıma bela açmasın. Emanet makine beyler. Dikkatli olmak lazım. Emanet makine sonuçta. Böyle böyle çalışacağız beyler şimdi. Romok da güzel adamlar bakın beyler şey yapmasın, dökülmesin diye. Sağ tarafına böyle şey yapmışlar. Duvar yapmışlar şeyin Romok'un. Baya güzel böyle dökülmüyor falan. Güzel iş görüyor makine beyler. Ya adamlar işini biliyor abi. Yani ben adamlar işini biliyor. Adamlar şey zaten silajcı. Adamların işi gücü beyler silaj. Sürekli silaj yapıyorlar. Silajcı çalışıyorlar. Piyasaya çalışıyorlar. Yani adamlar işi biliyor. Bize de güzelinden kalitelisinden bir makine göndermişler. Sağ olsunlar. Bayağı işimizi görüyor beyler şu an. Çok keyifli ya. Gerçekten çok keyifli abi.
Çok güzel beyler. Hop dolacak gibi. Burada dolacak mı? Şu bayırda birazdan sonra dolacak gibi gözüküyor beyler. Ver gazı kardeşim. Burada birazcık zorlandı beyler. Yani burada bir tık zorlandı ama tabii romork da doldu yani artık full. Romork da full dolu yani. Normal yani bir tık zorlanması. Tamam. Dolduk baba. Şimdi böyle beyler bunu dolunca ne yapıyoruz? Katlıyoruz böyle. Boruyu kapatmamıza gerek yok beyler. Çarpacak bir yer yoksa boruyu kapatmaya gerek kalmıyor. Sadece makineyi katlıyoruz beyler ve böyle gidiyoruz. Ve bizim silaj yerine, silaj kuyusuna bizim boşaltıyoruz beyler. Yavaş yavaş yavaş. Çarpmıyor değil mi? Yok çarpmıyor. Tam kurtarıyor beyler. Sıkıntı yok, kurtarıyormuş. Böyle beyler geliyoruz. Ve şöyle yapıyoruz beyler. Remorku seçiyoruz traktörden ve geri deyip beyler böyle boşaltıyoruz. Birazcık geri gidelim beyler. Şuradan doldurmaya başlayalım. Yani şöyle boşaltmaya başlayalım. Doldurmaya başlayalım ne ya? Boşaltacağız. Boşaltıyoruz oğlum biz. Böyle böyle beyler. Yavaş yavaş böyle. Hatta saatte 1 kilometre ayarlayıp traktörü böyle yavaş yavaş 1 kilometreyle beyler. Yavaş yavaş boşaltabiliriz. Baya baya güzel olur yani böyle. Yavaş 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 yavaş. Sakin bir şekilde beyler. Hiç sıkıntı yok. Acelemiz de yok. Yani makine büyük zaten. İşimizi göreceğiz her türlü rahat rahat. Yavaş yavaş dökelim böyle. Güzel güzel beyler. Tamam şimdi artık beyler gazlayabiliriz. Şuradan gelelim. Aynı yere yavaş gelelim. Burada bir engebe mengebe var buralarda. Vurmayalım makineyi, çarpmayalım baba. Heh. Şimdi beyler makineyi açabiliriz ve işimize devam edebiliriz artık. Ama beyler bir işe devam etmeden önce ben bir şeye gideyim bakayım. Motoru kapatayım. Bizim işçi kaçmış abi aynen. Bizim işçi parayı almadan işi yani bakmış böyle tarla büyük. Adam işi bırakıp kaçmış. Yapacak bir şey yok. Neyse yeniden bir işçiye verelim beyler. Ve gidelim bizim T7070 ile çalışmaya devam abi. Şimdi maksimumuzu beyler hızlandırıyoruz. Yani şöyle. Abi makine jilet ya. Makine çok iyi beyler. Aşağı şeyler yorumları yazın beyler. Yani makineden hoşlandınız mı? Hoşunuza gitti mi makine? Yani bence beyler güzel makine. Benim çok hoşuma gitti. Aşağı yorumları yazın beyler. Ne düşünüyorsunuz beyler? Güzel makine mi? Kötü makine mi? Bence bayağı güzel makine göndermişler bize kuzenler. Benim beyler çok hoşuma gitti yani. Yavaş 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 yavaş. Boş gidiyoruz. Boş. Boş gitme kardeşim. Yakıyor makine. Beygirli makine bu. Yakıyor. Az yakmıyor. Az yakıyor. Az... Hop geldik. Kapat bakayım makineyi. Dön bakayım şuradan şimdi. Sal bakayım makineyi. Hop. Tamam hop yavaş ezdik biraz mısırları. Bir şey olmaz. Olur o kadar. Olur o kadar be, değil mi? Olur o kadar beyler. Bir şey olmaz yani, olacak. Olur o kadar ya. Biçiyorum kardeşim sen. Biç bakayım. Ha şöyle. Ha şöyle biçeceksin. Biçeceksin baba. Az bir makine beyler. Bir şey diyeceğim. Gerçekten makine jilet ya. Gerçekten makine jilet beyler.
Gerçekten makineci baba. Hop dön bakayım şuradan. Dön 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 dön. Dön baba dön. Dön baba ke. Hop yavaş tamam. Dur burada kanka. Çünkü senin motorunu şey yapacağım, ben kapatacağım. Çünkü bizim biçerdöver doldu. Gidip biçerdövere bizim taşımamız lazım. Romok Bührer demiş. Tamam, Bührer'le gidelim taşıyalım hemen. Hemen hop hadi lan. Ya bu Bührer'in beyler bir sıkıntısı var. Arada marş basmıyor ama galiba zaten beyler yani yakın zamanlarda beyler önümüzdeki günlerde bu Bührer galiba birazcık gidici beyler. Çünkü artık yani birazcık küçük gelmeye başladı bize. Çok fazla işimizi görmüyor. Hem yavaş gidiyor hem de çok fazla işimizi görmüyor beyler. O yüzden yani yakında galiba yani Bührer gidicilerden diyebiliriz. Yani emin değilim şu an, kesin konuşmayayım ama galiba Bührer beyler gidicilerden söyleyeyim. Yani aranızda böyle çok sevenleri falan varsa yavaş yavaş ayrılığa <laughs> hazırlanabilirsiniz beyler. Büyük ihtimalle Bührer yakınlarda gidici. Şuradan gidelim bakayım. Gireyim şuradan. Hop, dalayım şuradan tarlayı baba. Ha şöyle. Ha şöyle. Şöyle şimdi şuraya bırakayım ben bu Ramuku beyler. Hop. Tamam, kapat motoru. Şimdi kardeşim. Geri geri gel bakayım sen. Gel bakayım sen bir geri gel. Baba bu biçerde de beyler bir ses var yani akıllara zarar ya. Böyle bir ses yok. Böyle bir ses yok baba ya. Sese baksana oğlum. Makine ciğerli baba. Makine ciğerli aga yani. Şimdi makine ciğerli bir şey diyecek yok ha. Makine ciğerli abi. Hemen kardeşim boşalt. Boşalt bakayım. Yulafları. Yani bayağı elimizde şu an yulaf da oluyor beyler. Yani bu yulafları güzel kullanabiliriz. Yani bir at çiftliği kurup güzel bir at çiftliği için kullanabiliriz bu yulafları ama bakacağız tabii, şimdi kesin bir şey söylemeyelim. Yani elimizde imkan olmazsa tabii paramız biterse kullanamayacağız. Yapacak bir şey yok. Ama elimizde para kalırsa bile güzel bir at çiftliği kurup bu yulaflarla çok güzel paralar çıkarabiliriz yani. Yulafların parasını beyler böyle 2'ye 3'e katlayabiliriz. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Hemen kardeşim boşalt bakayım. Boşalt baba. Hadi. Hadi. Ya bu Claas'ın beyler tek sıkıntısı yani yavaş boşaltıyor ya. Bir tık yavaş yani. Beygirine, boyutuna, şeyine göre, heybetine göre beyler. Birazcık yavaş boşaltıyor. Zaten genelde galiba eski Claas'ların bir tık sıkıntısı o, birazcık yavaş boşaltıyorlar diyebiliriz. Şimdi geri gidelim. Şöyle hop. Hemen vereyim ben şeyine. Şimdi beyler. Nerede bizim T7070 baba? Çalıştır bakayım cengaveri. Sal bakayım makineye. Hadi bakayım. Devam ke baba. Devam ke silaja beyler. Silaja devam. Bu arada çok eğlenceli beyler. Aşağı beyler videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yani bu video hoşunuza gittiyse, bu videoyu izlerken şu an eğleniyorsanız beyler, lütfen aşağıdan beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bu arada beyler aşağı yorumlara da bu video hakkındaki fikirlerinizi bekliyorum beyler. Lütfen aşağı yorumlara yazın. Güzel olmuş mu video? Hoşunuza gitti mi? Böyle ufak böyle bu tarz beyler RP'ler yapalım mı şeylerde bu seride? Yapmayalım mı? Hoşunuza gitmiyor mu? Aşağı beyler şeyleri yorumlar kısmına lütfen yazın beyler. Yani fikrinizi bekliyorum. Yani hepsini okuyorum zaten yorumların beyler.
Fikrinizi aşağı yorumlara bekliyorum. Haberiniz olsun. Bas gaza bakayım. Bas gaza koçum. Bas gaza koçum. Hadi yaparsın sen be koç. Ki zaten yapıyor beyler yani. Zaten yapıyor yani. Bir şey demeye gerek yok. Zaten yapıyor makine. Doldur bakayım Ramuk'u. Doldur bakayım Ramuk'u kardeşim sen. Bizim Sercan da iyi silaj çıkıyor ya. Hani bazı yerde böyle turuncu muruncu gösteriyor. Çok çok verim yok falan diyor beyler ama bence iyi verim çıkıyor ya silaj için. Bence bayağı iyi verim çıkıyor beyler yani. Ben şu an verimden mutluyum ya. Bir şey diyemem. Ben verimden bayağı mutluyum beyler. Hop, buralar birazcık yamuk beyler. Buralar birazcık yan. Traktör devrilecek gibi oluyor ve korkuyorum yani şimdi. Korkmuyorum değil. Emanet makine sıkıntı. Başımıza devrilir mevrilir. Sonra gitti öde beyler yani. Çalışır çalışır yani bir 10 yıl 10 öderiz. Zaten şu an paramız sıkıntı. Hop doldu beyler. Ramuk doldu. Hemen hemen katla romur şeyi, makineyi. Hemen katla kardeşim. Hemen katla makineyi sen. Ben de şuradan bir dönüp direkt asfalttan gideyim. En mantıklısı. Direkt asfalttan hemen ben de gideyim. Remorku boşaltalım beyler. Sinyalimizi vermeden olmaz tabii ki de. Hop dönelim şuradan. Şöyle. Geliyor mu lan remork arkadan? Tamam. Arada böyle arkaya bakıyorum da hani Allah korusun çivi çıkar, bir şey çıkar. Remork geri geri gitmeye başlar. Başımıza bela beyler. Arada bir kontrol etmek lazım şöyle. Zaten yani tanımadığımız makine, bilmediğimiz makine. Başımıza bela olmasın abi yani. Siz dikkatli olun, kontrollü olun. Ha şöyle beyler. Yavaş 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 yavaş. Şimdi şöyle 1 kilometre sabitledik yine beyler. Yavaş yavaş gideceğiz böyle. Ve boşaltacağız. 1 kilometre ile. Böyle böyle boşaltacağız beyler. Tamam. Şimdi beyler gazlayalım. Gazla baba. Gazla kardeşim gazla. Yavaş, burada şimdi araba geliyor. Çarpmayalım birine. <laughs> Emanet makine zaten yani. Emanet makineli abi şimdi. Başımıza bela almayalım. Zaten ne olursa beyler hep böyle olur yani. Normalde kendi arabanla böyle kendi makinende bir şey olmaz, bir şey olmaz. Emanet bir şey alırsın abi, hemen böyle elinde patlar, bir şey olur. O yüzden çok dikkatli olalım beyler biz. Hemen açalım makinemizi ve devam ki diyelim. İndir bakayım makineyi sen aşağı kardeşim. Evet gidiyor maşallah be. Gidiyor makine be beyler be. Gidiyor be. Durmuyor be. Yorulma falan yok abi. Gazlayalım gazlayalım beyler. Bitirelim şu işi hemen. Bizim içeride çalışıyor mu? Çalışıyor beyler karşıda. İşçi tamam. Daha da olmamış. Sıkıntı yok o zaman. Biz biçmeye devam edelim. Hasada devam edelim beyler. Az şuradaki parçayı şöyle bir tık kesseydik, bir şekilde bir şey yapsaydık beyler güzel olurdu ama tabii kesemeyeceğiz bu makineyle. Öyle bir şey elimizden gelmiyor beyler. Kesmek istersek, bir tarlayı bölmek falan istersek bir traktör genişliğinde bir şeyi mısırı beyler ezmiş olacağız. O da bizim için mantıklı bir şey olmaz. O yüzden Mecbur böyle dönerek gideceğiz böyle tarlanın etrafında ama zaten tarla küçük ya. Çok yani bu makineye göre çok küçük tarla. O yüzden çok sıkıntı yok beyler. Böyle gideriz. Böyle çatır çutur beyler gideceğiz. O zaman beyler ben sizleri çok yormayayım. Güzel bir timelapse yapayım beyler. Tarlayı bitirir miyiz bitirmez miyiz bilmiyorum beyler ama birazcık biçeyim ben, güzel bir timelapse yapayım. Ondan sonra beyler bakarız durumlara göre. Başka işler varsa falan bir şeyler olursa beyler onlara da bakarız. O zaman şimdi sizlere beyler iyi seyirler diyorum ve görüşürüz beyler.
Evet beyler, şu an işimiz bitti. İşimiz bitti beyler. Emanet makineyi bozmadan beyler işi bitirmeyi becerdik. Şöyle katlayalım beyler, hemen gidelim boşaltalım. Artık hatta boruyu bile katlayabiliriz. Çünkü işimiz bitti artık yani. Son 3500 litre bir silajı boşaltıyoruz beyler ve bütün işimiz bitiyor beyler. Güzel silaj çıktı gibi. Şimdi tam boşaltınca bunu da göreceğiz beyler tam ne kadar çıkmış ama bence güzel bir silaj çıktı diyebilirim beyler ben. Şöyle koçum boşalt şuralara. Ha şöyle. Boşalt boşalt boşalt, tamam. Ne kadar çıkmış beyler? 121 bin litre silaj. Güzel. Güzel, bayağı iyi beyler. 121 bin litre, yani 120 bin litre silaj. Bayağı bayağı güzel beyler. Şimdi makinemizi şöyle bırakalım. Bu emanetle beyler işimiz bitti artık. Buraya koyacağım ben bunu ve yarın sabah beyler ben bunu yıkayıp, sabah erkenden yıkayıp yakıtını fullleyip beyler gideceğim. Şuradaki tren istasyonuna götüreceğim ve trenle Türkiye'ye geri bizim kuzenlere göndereceğim beyler. Onlara da buradan teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkan sağladıkları için. Gerçekten hem keyifli oldu hem de çok hızlı oldu. Baya baya hızlı hızlı çabucaktan işimizi gördük beyler. Önümüzdeki bölümde de artık bu silajı sıkıştırırız büyük ihtimalle beyler ve şu samanları falan toplama işine, balya yapma işine gireriz diye düşünüyorum. En son bir bizim biçerdöveri beyler biz bir boşaltalım. Nerede lan bizim biçer? Heh, şurada. En son onu bir boşaltalım beyler ve ondan sonra videoyu bitirelim. Buraya kadar izleyenler varsa beyler aşağı şeyler yorumlara lütfen beyler şey yazın. Ne yazalım? Bugünkü kelimemiz beyler izledim olmasın, hashtag izledim olmasın, başka bir şey olsun. Ne olsun beyler? Bugünkü kelimemiz T7070 olsun beyler. Bugünkü kelimemiz T7070 olsun beyler. Buraya kadar izleyen herkes lütfen aşağı yorumlara beyler T7070 yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abi izledim T7070 işte veya sadece T7070 veya işte T7070 yazmışsınız bile beyler. Abi oraya kadar izledim falan diye beyler şeyleri yorumlara yazarsınız. Beni çok mutlu etmiş olursunuz buraya kadar izleyenler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve beyler doldur römork. Hemen gidelim römorkumuza boşaltalım o zaman. Ve ondan sonra kapatalım videomuzu beyler. Bu tarz böyle hafif içinde RP'ler olan, böyle hafif RP'li, böyle hafif içinde roleplay olan videolar istiyorsanız beyler aşağı lütfen yorumlara dediğim gibi yazın. Çünkü istemiyorsanız yani daha fazla böyle yapmayayım, yani normal oynanış gibi gideyim. İstiyorsanız da arada böyle ara şeylere, aralara, videoların aralarına güzel güzel serpiştiririm biraz böyle ufak ufak roleplay'ler. Haberiniz olsun. Böyle böyle hardcore bir roleplay serisine falan girmek istemiyorum. Çünkü yaptık onlar artık, yani onlar geçti.
Öyle iki tane böyle hardcore RP serimiz var böyle kanalda. İzlemezseniz gidip onları izleyebilirsiniz FS19'da. Bir işte Campaign La France map'inde, öbürü de Stappenbach map'inde. İki tane hardcore RP serimiz var zaten. Hardcore RP'ye girmek istemiyorum ama böyle hafif böyle bu tarz böyle Alpine serisinde olduğu gibi böyle oynanış videoları arasında böyle hafif RP'cikler. Serpiştirilmiş RP'cikler istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Ya yapabilirim. İstemiyorsanız da full normal oynanışa dönebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Boşaltalım beyler hemen yulafımızı. Oy, boşalt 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 bakayım. Boşalt bakayım. Motor kapalı nasıl boşaltıyorsa bu da ayrı bir fantazi ama. Ne yapıyorsun sen? Elektrikle mi çeviriyorsun yağı? Neyse. Bu videoluk da bu kadar diyelim beyler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beyler aşağıdan dediğim gibi beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca beyler kanala abone olduysanız da lütfen abone ol tuşunun yanındaki zil işaretine tıklayıp oradaki tümü şeyin seçeneğini seçerseniz beyler çok mutlu etmiş olursunuz beni. Ayrıca sizin için de iyi olur. Çünkü ben video yüklediğimde, canlı yayın açtığımda hemen sizlere bildirim gider. O tümü seçeneğini seçersiniz. Böyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Önümüzdeki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere diyeyim. Bay bay.